Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Star Game T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağım ve bugün yanımızda konuk oyuncu olarak Alper var. Hoş geldin Alper.
Merhaba.
Evet, bugün sizlerle beraber dostluk savaşı atacağız. Ee, Alper hazır mısın?
Hayır.
Alper.
Tamam tamam başladı. Ama korkuyorum.
Alper.
beş kişi aktif bak kullandı. Hemen kabul et.
Hemen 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 o zaman.
Tamam kabul ettim. Ben geldim.
Alper.
Ha.
Benle çıkar mısın?
Hayır.
<laughs>
Hangisi oğlum? Ana sekiz levelmiş. Vay be. Çocuk.
Ha, şimdi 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 çok kötü geldi ya. Çok kötü geldi abi.
Ama benim hiçbir kombom gelmedi bana.
Bana da gelmedi işte, o yüzden ağlıyorum.
Yok be.
Yalnız hala senin amına koyabilirim.
Evet çünkü yetenekli.
Senin senin poponu delik deşik ederim. Bunu yapmak için barbarlarımı kullanmam ayrıca. Bak şimdi orospu çocuğu ne atacağım bilmiyorum ama. Yalnız unuttuğum bir şey var ki. Anneni! Hadi!
Ne oldu lan?
Adam oynadı abi. Adam oynadı. Adam oynadı bu sefer.
E daha iki kere vurdum oğlum.
Helal. Ondan değil oğlum ya. Okları şey attım. Oo, bu da güzel bir komboymuş ha. Bunu da sevdim. Hoş bir combo. Hoş bir combo yaptın az önce. Anasını siktik onu. Ağzına sıçtım onun.
Bir e, şimdi salacak adamım kalmadı.
Ağzına sıçtım onun.
En düşüğü beş iksir.
Ağzına sıçtım onun. Hadi be. Olmadı ya. Sıçayım böyle şey. Aa, tamam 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 tamam. Erittik o kuleyi. Çok iyi, çok iyi abi. Abi çok iyi.
Çünkü tamam adamım kanka bu çok büyük geldi yalnız.
Çok iyi. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım şimdi onun. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım seni.
Helal olsun çocuk sıçıyor ya.
Oo işte.
İşte bunu beklemiyordum. Bu güzel oldu.
Bu çok yara. Ana. Ana ne ara attın lan devi? Vay oç.
Yalnız ben deve atacağım diye kuleyi verdim yanlışlıkla.
Has siktir, has siktir, has siktir olmadı bu. Bu olmadı. Ben de kuleyi verdim. Ben de kuleyi verdim.
Allah kahretsin. Ama sen şu an öndesin.
Hasarda mı?
Evet. Hem hasarda hem birlikte. Benim iksirim de yok.
Abi. Abi lanet olası bir iksir azlığım var ve hala daha combo gelmedi abi.
Benim iksirim hala hala da kombom yok. Ya kombom var, iksirim yok. Güzel tamam. Allah kahretsin.
Şimdi şimdi yarrağı yedik.
Hiç Ha tamam altmış saniye. İksir şeyi gitti.
Şimdi yarrağı yedim.
Allah kahretsin yanlış saldım ya.
Yarrak. Yarrak nasıl yedirilir?
Gelme uç.
Yarrak nasıl yedirilir? <laughs> İşte böyle.
Gelme uç.
<laughs>
Ya tamam çok güzel saldı. Çocuk salıyor ya.
Yarrak yarrak.
Bekir'den öğrendiğim bir kombom vardı. Ha şöyle.
Gel orospu gel.
Al işte. Senin yedi level barbarın.
Tabi lan.
Vay akı.
Barbar mı basıyoruz amına?
Ne bileyim ben.
Hadi hadi hayır hayır hayır. Annenin orospu çocuğu ya. Yemin ediyorum tam bir orospu çocuğusun sen ya.
Ne diyorsun oç?
Bombacıya. Sen tam bir götsün oğlum. Sen tam bir götsün.
Gelmiş bana göt diyor.
Bu çocuğu. Hadi hadi ben kazanacağım. Ben kazanacağım abi. Abi bu maçı kazanmam lazım.
Ya kim kime kazanıyor herkes kendi kendine oynuyor.
Annenin amı. Annenin amı.
Ne diyorsun oç?
Dur ağzına sıçtım onun şimdi. Beyler sakin sakin ağzına sıçtım onun. Sık siktir git amına kodum.
He. Yalnız iki taraftan da geliyorlar, ben ne yapacağım? Ha tamam.
Ağzına sıçtım onun beyler, rahat olun.
Kim kime sıçıyor, herkes kendi kendine.
Hayır hayır. Amına kodumun çocuğu düzgün dur.
Siz
Amına kodumun çocuğu ya, ne yaptı?
Ana ana soldan geliyor, soldan gel, sağdan geliyor.
Ağzına sıçtım onun.
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Ağzına sıçtım onun. Ağzına sıçtım onun.
Gelme!
Hadi amına kodum çocuğu hadi.
Gelme!
Bir tane vur. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi git. Git oğlum benim hadi. Hadi amına kodumun çocuğu hadi. Hadi.
Allah kahretsin.
Oo, üç bir. Üç bir.
Ya okla alıyor ya.
İşte bu.
Ya adam pezevenk ya.
Ya siktir deli.
Ya doğuştan pezevenk ya.
<laughs> Amına koydum. Hadi iki savaş daha atalım abi. Tamam mı? İki savaş daha atalım sadece.
Tamam oğlum. Ya dur bekle. Ya başka bir deste yapak kanka.
Video. Oğlum benim destem zaten. Dur dur. Baş deste deneyeceğim tamam mı? Deste deneyeceğim yok.
Tamam mı?
Bu, bu neydi? Aynen bu. Tamam.
Ben de desteleneceğim sanki. Birinden çaldım desteği.
Hadi başla.
Dur. Eğitim kampına başlıyorum yanlış.
Ya eğitim kamp.
At. İstek at.
Gir hemen. Ağzına sıçayım, başkası gelirse sıçtım ağzına. Hazır mısın?
Hı hı.
Hmm, bu sefer kombomu kullanmadım. Bakalım.
İşte ben bunda combo da bilmiyorum. Ana biri bana destek bastı.
Vay seni seni sana destek atıyorlar kanka.
Bekir falan aktiftir oğlum, ben biliyorum ya. Ya ben bunu niye attım buraya şimdi?
Mal. Aptal.
Çöpe gitti neyse hala gitti doğru sonuç. Ben bunu buraya niye attım onu da bilmiyorum.
Gerizekalı ya. Salak mısın oğlum, salak mısın? Amına kodum. Yarak orospu.
Öl hadi. İksir yok.
<laughs> Amına koyuyorum.
Hadi buna gel, buna gel. Allah kahretsin.
Amına koydum onun beyler. Beyler onun amına koydum onu.
Bir saat sonra sor. Bir saat sonra. Lan tank yok önümde.
<laughs> Beyler onun amına koydum. Aa siktir. Olmadı olmadı, bu yakışmadı.
Sakin ol kızlar. Evet.
Hadi sik anasını onun.
Evet, kraliçe. Ne oldu ya?
Abi bu desteği bu desteğe alışamıyorum, istemem.
Ben bu desteği bilmiyorum ki. Ben çaldım.
Ben de bilmiyorum işte. Ben de bizim bir arkadaştan çaldım.
Açık açık söyle tabii ki.
Çaldım abi ben. Ağ ağzına sıçayım, zehir mi var?
Evet.
Orospu çocuğu.
Yeni buldum sana.
Salak mısın oğlum, salak mısın? Zehir atma orospu.
Can götürmüyor ki sonuçta adam. Neyse şunu yapayım. Şunu yapma. Tamam bitti.
Yaramıyor orospu.
Cadım hala basmadı ya.
Salak mısın oğlum, salak mısın? Amına koydum onun.
Takımı
Amına koydum onun.
Takımı koparıyor herkes bende. Oha onu ne alaka?
<laughs> Amına koydum onun.
Ya bir yapacağım şimdi şeyde olur. Tamam.
Dur şimdi. Dur abi dur.
Tamam. Aa biri daha destek atıyor. Ya oğlum tabii beni biliyorlar.
Başım amık lovu direkt öldü. Salak. Anneni! Ananın amı.
Ne oldu lan, hoşuna mı gitti?
Ah. Hoşuna mı gitti?
Yes. O fazla yaşayamaz orada biliyor musun?
Olabilir.
Aa biz dondurma kullanıyoruz mu lan?
<laughs> Bana ne amına koyayım? Salak mısın oğlum, salak mısın?
Ana ayna da kullanmış. Çevirme.
Çünkü ipnelik bunu gerektirir.
Hadi bir tane daha.
<laughs> Amına koyayım, hayır. Hayır. Annen. Ananı sikeyim orospu çocuğu.
Tamam bir o kule bende.
Orospu çocuğu. Düzgün dur. Amına koyarım dur. Alper amına koyarım dur.
Zaten koydun oğlum ben.
Amına koyacağım dur bak. Dur şimdi amına koyacağım senin.
Ya kim?
İzle.
Allah kahretsin erken gitti.
A Ayna life. <laughs> Abi ayna life ya, yemin ediyorum ayna life ya.
Vay yüz otuz bir can.
yüz otuz bir can, tamam sıçtım ağzına beyler, sakin. Sakin, sıçtım ağzına onun, bir dakika.
Sakin kızlar, combo zamanı.
Gel amına koydum gel.
Ya al işte ben de küçük bir şey salacak diye büyük bir şey salıyor.
Gel amına koydum gel. Salak mısın oğlum?
Ya Ali senin bu yaptığına ne denir biliyor musun?
<laughs> İbnelik.
Evet.
Fokus lan, fokus lan, deve fokus lan. Orospu çocuk bile. Ha. Aferin aferin. Bir tane daha. Yeah! <laughs> İşte bu.
Niye hep iki bir oluyor? Niye iki bir oluyor?
<laughs>
Niye? Ona
Abi, abi çok iyi. Amına koydum onun.
yandan yapmışlar.
Ha?
Ben diyorum ana kule ne ara gitti?
<laughs> Amına koydum onun.
Ya. Bu kim lan? Can you beat me? Adam İngiliz ya.
<laughs> Adam biliyor.
At istek at.
Adam biliyor. Bir dakika dur kanka.
İstek at. Dur bekle. Klandan birinin destesini çalacağım kanka. Şunun destesini bir çalayım. O adam adam sekizinci arena çalamam dur.
Ben Hadi çal.
Kimin Yavudan. Şimdi bir çalayım.
Salak mısın oğlum? <laughs> Salak mısın?
Çaldım çaldım. Tamam dur. Çaldım tamam. Gel.
Tamam mı? At davet.
İstek at.
Dur ben atayım. beşinci arenada oynayalım. Gel amına koydum gel.
Biz kaçtayız oç?
Yarramda.
Gel. Sekiz level.
<laughs> Sikimde oyna Alper. <laughs> Aynı anda bak.
O biri bana destek atıyor ya.
Amına koyacağım, destek atın orası çocuklara.
Tamam şimdi çılgın. Ana bu deste çok bok gibi ya.
Abi benim de destemde bir şey yok, lanet olsun.
Ya da komboluk bir şey gelmedi.
Lanet olsun at. Bir şey yap yapacak bir şey yok, atacak bir şey yok. Annesini sikeceğim böyle oyunu. Hadi. Hem atacağın şeyi sikeyim orospu çocuğu. Ne biçim şeyler atıyorsun öyle. Ayıp. Yakışıyor mu sana Alper? Yakıştı mı aşkım? Bom. Güm. Ha bir tane vur, bir tane vur.
Kim,
Anneniz orospu çocuğu.
kim kime bumluyor? Herkes kendi payının amına koyayım. Tamam. Buradan bunu salarız.
Lan ananı sikeyim dev. Orospu çocuğu ya.
Ne oldu, fazla yaşayamadım mı? Olmaz böyle şey. Hop geç öne geç.
Yok sarı ya mı?
Ha, tamam. Ya tamam sikimde onlar.
Anneni sikeceğim dur.
Biz onlar buraya fokuslanmış ben şuraya.
Ananı sikeyim, siktir git orospu çocuğu ya.
O, onlar oraya fokuslan. Allah kule gitti.
Abi. Abi o kule G G, o kuleyi verdik de. Dikkatli ol da ben almayayım şimdi.
Ya sen kim Allah kim ya.
Çarpma atma oç. Çarpma atma oç.
Çarpmam yok ki zaten, nasıl atacağım?
Ok atma oç.
Okum da yok. Destede bir bok yok.
Anneni sikeyim. Ananı sikeyim ya abi, çok kötü ya.
Ya destede bir bok yok ama her şeyi aldık yani.
Kuleyi aldın, helal. İlk beni yenmekte bir adım ileridesin şu anda. Helal olsun, seni tebrik ediyorum.
Ya güzel ne sandın ya? Tamam güzel.
Alev topu var amına kodumda ya.
beş versus beş. Yok lan var da atmıyor şimdi.
Orospu çocuğu. Bak bak dev, ananı sikerim bak. Adamın önünü kapatma. Dev. Dev. Orospu çocuğu bu dev ya, yemin ediyorum tam.
Ya oğlum niye gitmiyorsun ya? Ya bu nereye gidiyor?
Amına koydum onun.
Oğlum sen tek başına nereye gidiyorsun sen? Ya sikim oç ya.
Amına koydum onun. Sakin beyler, sakin bir dakika. Şimdi şuradan cadı atsam. Araya aldık. Araya aldık. Oklar. Bu salağı araya aldık.
Ya oğlum.
Oğlum sen tam bir götsün.
Yeni mi anladın Ahmet'i?
Sen tam bir götsün oğlum.
Oba!
Ananın amı! Ebesinin amı! Ebesinin amı!
Oh yeah! Çok iyi gömdüm bak, kabul et.
Orros çocuğu diyeceğim olmayacak.
Orası çok iyi gömüldü ya.
Amına koydum ya. Göt sen. Oğlum sen var ya, sen tam bir götsün abi.
Ya yeni mi anladın?
Sen tam bir götsün abi. Annenin şeyi amına koyacağım artık, yeter ya.
Ya nereye gidiyor?
Vallahi sokacağım ya.
Aa Dostluk gitti tamam.
Aha siktim abi. Abi siktim onu. Abi tamam siktim onu abi. Sakin.
Amına koyayım ha. Oh, tamam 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 tamam. Combo geldi, combo geldi. Sakin.
Sakin ne kombosu abi.
Sakin sakin, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ana dev gidiyor. Dev önlü kapı. Tamam.
Oo, yine iki bir.
Ya.
Yine iki bir.
Yola götü alıyor ya.
Abi. <laughs> Abi akıyorum.
Hep çalıntı destenin suçu ya.
Abi akıyorum. Neyse arkadaşlar. Bir, bir maç daha atalım yoksa bu kadar yeter mi bir gün için?
Yeter ya abi.
Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Yine devam ederiz. Alper'e katıldığı için çok teşekkür ediyoruz.
Öde.
Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.